VAR kayıtlarının acilen açıklanmasını istiyoruz. Hemen her pozisyonda takdir haklarını rakipten yana kullanan bu hakem ligin ilk yarısında aynı şekilde Kayseri maçında da benzer bir pozisyonda penaltımızı vermemiştir. Beşiktaş olarak soruyoruz. Operasyon yapılacağı zaman, maçın sonucu önceden belirlendiği zaman mı bu hakemi görevlendiriyorsunuz? Hakem özetle maçta bütün haklarını her pozisyonda Beşiktaş aleyhine kullanarak hakkımızı yemiş, maçın momentumunu bizden alıp rakibe vermiştir. Birileri aklınca bu maçta Beşiktaş'a söylediği doğrulara karşılık hesap kesmeye kalkmış olsa da hepinize söylemek istediğimiz üzere biz her zaman söyledik, Beşiktaş burada son hesabı keser. Başkanımıza bugün eşi görülmemiş bir ceza vereceksiniz. Maça gelmesine engel olacaksınız. Üstüne de maçın ve takımın bütün dengesini adeta bir operasyonla bir hakemi maşa olarak kullanarak bozacaksınız. Türkiye'de futbol bu yönetim Riva'da olduğu sürece devam ettirilemez. Bu şekilde ligde, kupada herhangi bir yere varamaz. Başkanımıza değil 45 gün, 45 maç, 100 maç da verseniz sizinle olan mücadelemiz bir adım bile geri atmadan devam edeceğiz.